Andaki Cumhuriyet'ten bahsediyoruz değil mi?
Evet, şu andaki Cumhuriyeti ve laikliğin mükemmel yorumu yapıldığı zaman da Türkiye'de esas Müslümanlar için de başkaları için de her anlayışta olan insanlar insan için Allah'ın bir nimeti olduğunu defaatla vurguladım.
Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki görüşlerinizi de rica edebilir miyim efendim?
Bunlar efendim
Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki görüşlerinizi de rica edebilir miyim?
evet bu husus, şimdi ben bu hususlarda düşüncemi ifade ediyorum. Karşı taraf kalkıp diyor ki biraz evvel bahsettiğiniz şeylerde de yok takiye yapıyor, yok şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ben onun bir askeri dahi olduğunu, evet, birebir bir askeri dahi olduğunu, idari bir dahi olduğunu, istiklal mücadelesiyle ezilmiş bir milleti yeniden istiklalini kazandırmak suretiyle ona hürriyeti tattırdığını ve her şeyi olmaya müsait hale getirdiğini, büyümeye müsait hale getirdiğini defaatla arz ettiğim gibi bir kere daha sizin vasıtanızla bütün Türk toplumuna arz ediyorum.
Kimsenin ne dediği önemli değil. Biz sizden birebir normal görüşünüzü alalım. Atatürk ifadesini kullanıyor musunuz kendisini bizzat Atatürk'ü?
Her zaman, her zaman hem ismini hem soy ismini hem de Türk milletin içinden gelerek verdiği o ismi her zaman kullanıyorum.
Bir kullanabilir misiniz efendim?
Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Bunu Kanal D'deki programda da açık seçik olarak söyledim. Birilerinin onu bir taraflara çekip dinin karşısında gibi göstermelerine karşılık hatta orada uzun boylu olarak onun çok iyi bir dindar olduğunu, Şemseddin Günaltay'la olan bir mülakatını ifade etmek suretiyle onun başka tarafa çekilmeye müsait olmadığını ısrarla ifade ettim. O bu milletin içinden çıkmıştır, bu milletin evladıdır, bu millet için yüreği çarpmıştır. Bizim mukaddes bildiğimiz, saygı duyduğumuz her meseleye saygı duymuş ve millet nezdinde, nazarında, kalbinde saygın bir yeri olan bir insandır. Bir kere bunu çok
Laik Cumhuriyet'e bütün taraftarlarınıza, size inanan, daha doğrusu sizi seven bütün insanlara şu mesajı, şunu söyleyebiliyor musunuz efendim? Bir defa daha almak isteyeceğim onu. Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir. O laik devlet güzel bir cumhuriyettir. Ve Mustafa Kemal Atatürk de bu cumhuriyetin önderidir, kurucusudur diyebiliyor musunuz?
her zaman aynı şeyleri tekrar ettiğim gibi Büyük Millet Meclisi'nde yemin ediyor gibi söylüyorum ben bu meseleleri. Cumhuriyet bir fazilet rejimidir. Bunu Mustafa Atatürk de, Mustafa Kemal Atatürk de söylemiştir. Ve demokrasiye gelinmiştir. Demokrasi Allah'ın bir nimetidir. El verir ki insanlar bu ortamı çok iyi değerlendirsinler. Bir büyük Türkiye inşa etsinler gelecek adına. Allah'ın izniyle, inayetiyle inşallah Teala. Mustafa Kemal Atatürk bu Türkiye'nin işte çok kritik bir dönemde halaskarı olma unvanını kazanmış bir insandır. Bütün Türk milleti bunu bilir. Benim bu mevzuda teyidime, desteğime, yeni açıklama yapmama da ihtiyaç yoktur. Bunun aksini benim hakkımda iddia eden insanlar sadece karalamak, bir şeyi kullanmak, eskiden tevarüs ettikleri bir düşünceleri var.
Millet düşmanlığı esas, din düşmanlığı, iman düşmanlığı zannediyorum sayıları çok azdır. Ama tahrip kolay olduğundan dolayı, bunlar çok gürültü çıkardıklarından dolayı sadece onların sesleri duyuluyor ve dolayısıyla bir olumsuz hava oluşturabiliyorlar. Ama bütün millet bunun böyle olduğunu çok iyi biliyor. Beni de düşüncelerimle tanıyor. Yüzde seksen beşte bu hareketleri, bu faaliyetleri tasvip ediyorlar.
Çok çok teşekkür ediyorum efendim size. Geçmiş olsun diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir an önce ne zaman Türkiye'ye döneceksiniz?
Bir on beş gün kadar doktor yerinizden ayrılmayın dedi bana.
Demek ki evvela dini bileceksin, hizmet ehli olmak için. Sonra bu dinin başına ne geldi bileceksin. Çıkar da din adamı sıfatıyla Fethullah gibi bu dinin en büyük düşmanı Mustafa Kemal'i methedersen, ben de sana Bediüzzaman'ın sözüyle yaşasın cehennem derim. Sen siyaset adamı mısın, bu tavizi veriyorsun? Bunu geçmişi bilmemekten dolayı veriyorsa bir adam gafildir. Bilerek veriyorsa kafirdir, zındıktır. Küfre rıza küfür. Demek ki bu dinin başına ne geldi, nasıl geldi, kimlerden geldi? Hubbu fillah, buğzu fillah.